Açık denizlere yelken açabileceğiniz 10 tane korsan oyununu derledim. Aslında bu listeyi daha önceden yapmıştım ama içime sinmeyen şeyler oldu. O yüzden tekrar çekme kararı aldım. Denizlere ilgim var. Nedense bana çok huzurlu geliyor. Korsan oyunları vesaire de aynı şekilde. Karayip Korsanları'nı zaten defalarca izledim. Bu listeyi de ağırlıklı olarak oynadığım oyunlardan oluşturmaya çalıştım. Yarısını oynadım zaten. Diğerlerine de göz atma fırsatı bulursam bakacağım. Uzun lafın kısası araştırmalarımı bitirip listeyi derledim. Tabii ki hata yaptığım yerler olabilir. Onları da lütfen yorumlarda belirtin. Çok fazla laf uzatmadan hemen listeye başlayayım. Assassin's Creed 4 Black Flag serinin 4. ana oyunu olmasına rağmen kronolojik olarak sıraladığınızda 3. oyunun öncesinde geçiyor. Oyunun ana teması ise 18. yüzyılda Karayipler'de korsanlık faaliyetleri ve suikastçilerin Templar'lara karşı verdiği mücadeleyi konu alıyor.
Here, you're at the helm of
Edward Kenway adlı bir korsanı kontrol ediyoruz.
charting your own course
İngiliz asıllı bir korsan kendisi. Blackbeard gibi, yani Karasakal gibi, Benjamin Hornigold gibi gerçek tarihi korsan figürlerini de hikaye içerisinde görebilirsiniz. Açık dünya yapısı var.
Set sail
Keşfe dayalı bir yapısı var. Yani bazı yerleri keşfediyorsunuz. Hatta serinin önceki oyunlarına göre çok daha geniş bir haritaya sahip diyebilirim. Şehirlere girdiğiniz zaman birazcık suikast mekanikleri, parkur mekanikleri vesaire öne çıkıyor. Yani gizlilik işin içine giriyor. Denizlere yelken açtığınız zaman da korsanlık biraz daha ön planda. Ganimet topluyorsunuz vesaire. Gemi yönetimi de oyun içinde önemli çünkü geminizi geliştirebiliyorsunuz, mürettebat toplayabiliyorsunuz, silahlarını, zırhını vesaire yükseltebiliyorsunuz geminin.
Inspires a fierce loyalty among
Açık denizde ticaret gemilerine saldırabiliyorsunuz, diğer korsanlarla çatışabiliyorsunuz. Hatta dalış görevleri vesaire de var. Yani deniz altına dalmanız gereken aktiviteler vesaire var. Zaten korsan oyunları dendiği zaman akla gelen ilk oyunlardan bir tanesi kendisi.
Legends of this unique time in history. This is a test not simply of brawn, but of ingenuity, matching your skills against seasoned adversaries on land and sea.
Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii geçtiğimiz ay, yani Şubat 2025'te piyasaya sürülmüş bir oyun. Serinin yeni ana kahramanı Ichiban Kasuga bir kumsalda çırılçıplak uyanıyor ve Hawaii'de olduğunu görüyor. Yani işin içine birazcık komedi unsurlarını vesaire de eklemişler. Yani korsanlıktan ziyade komediyle beraber harmanlamaya çalışmışlar. Sıra tabanlı bir dövüş sistemi var serinin bazı oyunlarında olduğu gibi yine böyle turn-based olarak kombatlara vesaire girebiliyorsunuz. Aynı zamanda klasik RPG'leri andıran böyle parti tabanlı çatışma sistemi vesaire de var. Yani birazcık daha geliştirilmiş bir versiyonu diyebilirim. İlginç ekipmanlar kullanabiliyorsunuz. Yani örneğin dev yelpaze, davul, tuhaf silahlar vesaire kullanabiliyorsunuz. Bu da zaten komedi unsurunu birazcık daha yükseltiyor gibi görünüyor. 3600 inceleme almış. Çok olumlu bir değerlendirme ortalaması var. Bir aylık oyunu, yani bir ay önce çıkmış bir oyuna göre konuşuyoruz. Bayağı bence iyi durumda şu anda. Demosu da var. Demosunu indirip bir kontrol edersiniz. Hani sonrasında karar verirsiniz gibisinden ama fiyatına dilim varmadı abi. Fiyatını ben söylemeyeyim. İndirim beklemekte fayda olan bir fiyat. Zaten ekranda görüyorsunuz ama söylemeye dilim varmadı. GreedFall için sadece böyle bir deniz oyunu ya da korsanlık unsurları içeriyor diyemem.
The core role-playing experience by Spiders Island of tier which holds promises, secrets, treasures, and adventure.
Çünkü Orta Çağ ile erken modern dönemin, yani 17. yüzyıl Avrupa'sının esintilerini taşıyan bir oyun. İşin içinde büyü var, böyle doğaüstü güçlerle vesaire harmanlanmış bir evrene sahip. Ana hikayesi ise insanlar tarafından yeni keşfedilmiş büyülü bir ada etrafında şekilleniyor.
From the very beginning, you're given the freedom to make your character decide from a range of options before delving into your starting skills, attributes, and talents.
Bu ada yerli halkın yaşadığı eski büyüyle korunan bir ada. Ayrıca adada farklı kolonici güçler de var. Büyük krallıklar ve ticari loncalar gibi vesaire. Halk ve bunlar arasında çıkarlar çatışıyor. Biz de oyunda Tüccarlar Cemiyeti'ne mensup asil bir diplomatın rolünü üstleniyoruz.
Where you can specialize and match between all disciplines.
Adada Malichor adında gizemli ve ölümcül bir hastalık var. Bu hastalığa çare bulmaya çalışıyoruz. Bunun için yolculuklara çıkıyoruz.
For all allies combat style brush
Klasik bir RPG yapısına sahip. Yani bu ne demek? Deneyim Puanları vesaire topluyorsunuz, seviye atlıyorsunuz, yetenek ağacından becerilerinizi geliştirebiliyorsunuz vesaire. Farklı silah türlerini kullanabiliyorsunuz. Yakın dövüş olarak kullanabildikleriniz var, menzilli olarak kullanabildiğiniz silahlar var. Oyunun görevleri de bayağı bir çeşitlilik gösteriyor. Yani sadece kaba güç kullanarak bir göreve çıkmıyorsunuz. Konuşmanız gereken görevler var. Yani ikna etmeniz gerekiyor vesaire. Aynı zamanda ekipman zırh çeşitliliği de var. Yani zanaatla uğraşabiliyorsunuz, crafting yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir yoldaş sistemi de var. Farklı karakterler vesaire partimize katılabiliyor. Yani bayağı bir kapsamlı oyun. Güzel yapmışlar. 16.000 küsür inceleme, çoğunlukla olumlu değerlendirme. Şöyle bir güzelliği var. %80 indirimde ve fiyatı 5 dolar. Bu fiyatı alınabilir abi. Bana kalırsa 5 dolar bu oyunun hakkıdır diye düşünüyorum. Hem incelemeleri yerli yerinde hem de konsept olarak farklı bir oyun. Tabii ki yine de yorumlara vesaire göz atmakta fayda var.
All styles of play benefit from the use of Fury, a potent resource that lets you unleash some of the most powerful attacks in the game. GreedFall features
One Piece Pirate Warriors 4 kendisi adından da belli olacağı üzere One Piece animesi üzerinden tasarlanmış bir oyun. Animesini ben seyretmedim. Çok uzun bir anime. Zaten anime takip edenler bilir. Bayağı gidiyor yani. Netflix'te dizisi vardı. Onu bitirdim. Bence çok güzeldi. Yani izlerken büyük keyif aldım. Ulan diğer sezon ne zaman çıkacak diye beklemeye başladım. Öyle söyleyeyim size. Hani hiç bilmeyenler varsa diye bunu da söylemiş olayım. Mutlaka bir dizisine göz atın derim. Hemen oyuna geçelim. Hack and Slash tarzında bir dövüş sistemi var. Aynı anda yüzlerce düşmanın bulunduğu geniş haritalarda ilerliyor. Hedef bölgeleri ele geçirmeye çalışıyoruz. Güçlü komutanları veya bossları alt etmeye çalışıyoruz. Karakterlerin kendine özgü komboları var, özel saldırıları var. Bayağı büyük bir alanı temizleyebilecek güçte saldırılar bunlar. Oldukça gösterişli diyebilirim. Karakterlerin saldırıları böyle binaları, çevredeki yapıları vesaire yıkabiliyor. Daha dinamik bir savaş hissi oluşuyor. Bölüm ilerledikçe, yani görevleri bitirdikçe kazandığınız puanlarla karakterlerin yeni becerilerini açabiliyorsunuz. Karakter çeşitliliği bayağı geniş bir oyun. Yani oyunun temel sürümünde 40'tan fazla oynayabileceğiniz karakter bulunuyor. Hepsinin kendine özgü dövüş stilleri var. Farklı özel hareketleri vesaire var. 15.000 inceleme, çok olumlu değerlendirme, %75 indirimde 6.24 dolar bir fiyatı var Steam üzerinde. Anime severleri üzecek bir fiyat olduğunu düşünmüyorum. Hazır %75 indirim varken mutlaka değerlendirin.
海賊王になるのは俺だ。
Shadow Gambit Cursed Crew kendisi bir taktik strateji oyunlarıyla tanınan stüdyo tarafından geliştirilmişti. Desperados 3 gibi oyunları yapmışlar. Gerçek zamanlı taktik, böyle gizlilik odaklı bir oyun diyebiliriz. Alternatif bir korsanlık döneminde geçiyor. Doğaüstü unsurlarla süslenmiş bir Karayip atmosferine sahip. Ben oynarken çok eğlenmiştim. Sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Birazcık böyle zaman zaman insanı zorlayan, insanın sabrını zorlayan durumları olabiliyor ama bayağı zevkli oyun. Karakter çeşitliliği var. Bu karakterleri seçiyorsunuz. Bu karakterleri birbiriyle kombolayabiliyorsunuz. Yani kısacası kendi manganızı, zaten ismindeki crew kelimesinden de anlayabilirsiniz. Kendi manganızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Oyunda The Red Marley adında bir hayalet korsan gemisinin kaptanıyız ve mürettebatın lideri olarak başlıyoruz. Mürettebatımız da her biri farklı özel güce ve oynanış stiline sahip 8 korsandan oluşuyor. Topçu uzmanı olan bir korsan var, kılıç ustası olan bir korsan var, işte zamanı bükebilen bir korsan var vesaire. Yani uzun lafın kısası her karakterin kendi avantajı var. Dediğim gibi bunları kombolayarak kendinize bir manga oluşturuyorsunuz. 3600 inceleme, çok olumlu değerlendirme ortalaması, %50 indirimde 10 dolar bir fiyatı var. Mutlaka bir göz atın derim.
Pillars of Eternity 2 Deadfire böyle izometrik bir rol yapma oyunu, yani CRPG olarak tanımlayabiliriz. 2015 yılında çıkan oyunun devamı niteliğinde geniş bir okyanus bölgesinde geçiyor. Gemi yönetimi işin içinde var, deniz yolculuğu var, parti tabanlı bir savaş sistemi var. Hikayesinden de kısaca bahsedeyim. İlk oyunun sonunda yaşanan olaylarla birlikte Eothas adlı bir tanrı beklenmedik şekilde devasa bir titan olarak bedeninde yeniden uyanıyor. Uyandıktan sonra ise ana karakterimizin kalesini tahrip ediyor ve Deadfire'a doğru yola çıkıyor. Oyuncuların yani bizlerin de amacı bu tanrının amacını öğrenmek ve dengeyi korumak. Oyunda insan, elf, cüce gibi bir sürü sınıf var. Bunların alt sınıfları var. Fighter gibi, Wizard gibi, Ranger gibi, Barbar gibi vesaire. Monk var aynı zamanda. Bayağı bir çeşitliliği bulunuyor. Her sınıfın kendine özgü yetenek ağacı var, dövüş tarzı var. Aynı zamanda bir yoldaş sistemi var. Yani oyunda ana hikaye ve yan görevler boyunca size eşlik eden çeşitli yoldaşlar bulunuyor. O yoldaşların da kendi kişilikleri var, inançları var. Yani kararlarınızda onların onayını da almanız gerekiyor ya da tepkisini ölçmeniz gerekiyor vesaire. %75 indirimle 4.74 dolar bir fiyatı var. 13.000 incelemeden de çok olumlu bir değerlendirme çıkarmış. LEGO Pirates of the Caribbean kendisini ünlü Karayip Korsanları'nın bir Lego oyunu olarak tanımlayabiliriz. Çoğu Lego oyununda olduğu gibi için içinde mizahi dokunuşlar vesaire de var. Çok uzun yıllar önce arkadaşlarımı ziyaret için şehir değiştirmiştim. Onların evinde oynamıştık bunu PlayStation'da. Bayağı keyifli bir oyunda, o günlere gittim. O günleri anımsadım. Sadece hatta bunu oynamadık, işte Lego'nun diğer oyunlarını vesaire de oynadık. Yüzüklerin Efendisi ile alakalı olan oyunlarını vesaire de. Oyunda direkt olarak zaten Karayip Korsanları'nın karakterleri var. Sadece Jack Sparrow değil, yan karakterlerden de Karayip Korsanları'nda olanlar var. Lego oyunları çok eğlenceli zaten. Fiyatı da uygun. %75 indirim almış, 2.62 dolar. İndirim dönemlerindeyken bir göz atın derim. Sea of Thieves belki de listenin en popüler oyunu, zaten herkes tarafından bilinen de bir oyun aşağı yukarı. Açık dünya korsan temalı bir çevrim içi oyun olarak tanımlayabiliriz. Aynı zamanda böyle görev odaklı bir yapısı da var. Görevlere vesaire gidiyorsunuz. Oyunda 3 tane korsan gemisi var. Bunlardan birini seçip başlıyorsunuz. Boyutları farklılık gösteriyor. Yani 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik gemiler var. Oyun size zaten şeyi hissediyor. Yani o geminin içindeki mürettebat kontrolünü hissediyor. Çünkü bir kısmının dümene geçmesi gerekiyor. Top kullanmanız gerekiyor. Yelken kontrolü işin içinde var. Gemi hasar aldığı zaman mürettebattan birinin aşağı inip tamir etmesi gerekiyor. Suyu boşaltması gerekiyor vesaire. Yani bu oyunda birazcık ekip işini hissedebiliyorsunuz. Keşif ve açık dünya bir yapısı var. Adalara gidebiliyorsunuz. Kaleler var. Batık gemi enkazları var. Zindan benzeri alanlar var. Gece gündüz döngüsü var. Hava koşulları değişkenlik gösterebiliyor. Fırtına işin içine girebiliyor. Sis oluyor. İşte adalara gidiyorsunuz. Bulmacaları çözmeye çalışıyorsunuz. Define sandıklarını bulmaya çalışıyorsunuz. Nadir hazineleri topluyorsunuz. Kraken gibi deniz canavarları vesaire de işin içinde var. Bayağı eğlenceli bir oyundur. Zaten 303 bin inceleme, çok olumlu değerlendirme ortalaması, 13.99 dolar bir fiyatı var. %50 indirime girmiş. Sağlam bir arkadaşlık ortamınız varsa, bir ekip oluşturabiliyorsanız bu oyundan zevk alırsınız.
Monkey Island 2 Special Edition LeChuck's Revenge kendisi bir remaster sürümü. Threepwood adında bir ana karakteri kontrol ediyoruz. Hayalleri büyük, tatlı, şımarık diyebiliriz. Biraz da sakar bir korsan kendisi. İlk oyunda ana karakterimiz kötü korsan olan LeChuck'ı yeniyor. Sonrasındaysa yani bu oyundaysa efsanevi bir hazinenin peşine düşüyor. Kendisi oyunun başında LeChuck'ı alt ettiğini kanıtlamak için etrafa hikayeler anlatıyor. Bir yandan da büyük hazinenin ipuçlarını kovalıyor. Aynı zamanda rakibi LeChuck'ın ruhu bir şekilde geri dönüyor. İntikam için fırsat kolluyor. Zaten oyunun adı da buradan geliyor. LeChuck's Revenge, yani LeChuck'ın intikamı da bu senaryo doğrultusunda ortaya çıkmış oluyor. İşin içinde bulmacalar da var, yani bulmacalar envanter kombinasyonları üzerinden ilerleyebiliyor. Klasik böyle iki boyutlu macera oyunlarını seviyorsanız çok tatlı görünen bir oyun. Zaten diyalogları vesaire de birazcık mizahi bir anlatıma yakın. Fiyatı da çok uygun, 2 dolar Steam üzerinde. Bence 2 dolar bu oyun için bir şey değil. Yani Steam koleksiyoncuları mutlaka kütüphanesine eklesin derim. Çünkü %65 indirim var.
Ha! Those guys wouldn't know a good story even if they paid $50 for it. When I find Big Whoop, I'll become a legend among pirates for generations to come. If I could only charter a ship and get off this stinking island.
Sid Meier's Pirates eskilerin bayağı bir ünlü oyunu, bayağı efsaneleşmiş bir oyun olarak tanımlayabiliriz. İlk kez 1987 yılında piyasaya sürülmüş, daha sonrasında 2004 yılında remake olarak günümüze uyarlanmış. 17. yüzyılda Karayipler'de geçen bir korsanlık simülasyonu, serbestçe hareket edebilen bir korsan kaptan olarak denizlerde dolaşıyorsunuz. Ticaret yollarına saldırabiliyorsunuz veya farklı ulusların gemileri için paralı asker gibi görev alabiliyorsunuz. Tek bir hikayeden ziyade açık uçlu bir deneyimi var, yani zedef, zenginlik, ün, aile üyelerini bulmak vesaire, nihayetinde efsanevi bir korsan olarak ölümsüzleşmeye çalışıyorsunuz. İspanya, İngiltere, Fransa, Hollanda gibi dönemin büyük güçlerine ait koloniler bulunuyor. Burada ticaret yapabiliyorsunuz, kendinize tayfa toplayabiliyorsunuz ya da görev alıyorsunuz. Keşif de için içinde, yani görece geniş bir haritada denizleri keşfedebiliyorsunuz. Define avlarına çıkıp ipuçları topluyorsunuz. Kılıç düelloları falan da var, yani rakibin hamlelerini engellemeye karşı saldırı yapma üzerine kurulu bir mini oyun olarak da düşünebilirsiniz. Yani dönemine göre değerlendirirseniz bayağı kapsamlı bir oyun. 5600 inceleme, çok olumlu değerlendirme ortalaması, 2,5 dolarda fiyatı var, %75 indirimde. Ben buradan duyurmuş olayım, kulağınıza fısıldamış olayım. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.